Merhaba. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar sence bunu mu alayım yoksa kafama bunu mu alayım yoksa şunu mu şunu mu şunu mu şunu mu, hangisini alın yorumlara yazın. Ben şimdilik böyle oynayacağım. Dur seçemedim. Neyse böyle oynayalım. Crewmate olduk. Burada görevimiz yokmuş. Elektrik dolu vallahi görevler. Elektrik ölme odası benim için. Işıklar da kapandı. Ben yaptım. Heh. Tamam. Şimdi şu görevimi yapalım. Efendim arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Şu an oy vereceğiz. Kim diyor? Ben skip atacağım. Hadi ya. Hı, verdi sonunda. Sese gel atıldı. Şuradaki görevlerimi bitireyim. Ya yine elektrik be. Ne elektrik verdiniz? Hepsi yapılı. Aha. Birisi, burada birisi öldü mü? İmdat. Heh. Şu görevimi bitireyim ben. Hı. Aa! Oradan kim geçti en son?
Ya yellow ben sarı bence. Arkadaşlar çünkü en son yellow brown dü ama yani kahverengi düğmeye bastığına göre bu olmalı. Ama bu değilse kesinlikle kahverengi olur. Aa, bu kahverengi yaptılar. Oha arkadaşlar. Kahverengi ecidet açık değil, o yüzden biz görevlerimize devam ediyoruz. Hadi be. Şuradaki son görevimizi de yapalım. Hadi ya, yap artık şu görevi. Burada başka görevim yok. Medbay'da taranma görevimizi yapalım. Şurada değilmiş. Yanlış girdi. Şuradan gidebiliriz. Görevlerim bitti arkadaşlar. Ben görevlerimi bitirince direkt gidiyorum. Acaba yeniyor muyuz?
Aa, yendik. Arkadaşlar ben şu an hangisiyle oynayacağım size göstereyim size. Bununla oynayacağım. İsterseniz bunlardan birini söyleyin. Ya da gelin üsttekilerden seçin birini, ben onunla oynayarım. Petlerden de hangisini seçeyim şu an? Ben bunu seçtim. İsterseniz şunu, şunlardan hepsini seçebilirim. Skinlerden de ben bunu seçtim. Crewmate yine olduk. Admin'de hemen şöyle bir görevimiz var, yapalım. Yaptık. Bence şüphelim benim siyah. Üf arkadaşlar, vermiyor oyunu. Ben buraları keseyim hemen. Yendik arkadaşlar. Siyah değilmiş. Arkadaşlar skinlerden ben direkt bunu seçtim. Çünkü en beğendiğim benim bu. İsterseniz bunu da seçebilirim. Şunu da, şunu da, şunu da. Her şeyi seçebilirim. Altlarda böyle şapkalar falan var. Bunu, ben bunu beğendim. Böyle oynayacağım ya. Ama siz yorumlara yazın istediğinizi.
Impostor olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt emergency butona bastınız ama ayıp, durduracağım. Arkadaşlar yendik. Ben o tarafını açamadım. Ama keseceğim tarafları açacaktım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.